Evet, sevgili öğrencilerim, değerli velilerim, tekrar hoş geldiniz dersimize. Hiç uzatmadan yine devam ediyoruz. 3. sınıflarımız için İngilizce Referans Book 5. ünitedeyiz. En son 68. sayfada kalmıştık ama 68. sayfanın altını yapmayı unutmuşuz. Hadi oradan devam edelim. Evet, yani şu an burası. Referans Book sayfa 68'in alt bölümündeyiz. Hadi bakalım burada şimdi ne diyor? Answer, soruları cevapla diyor. Örnekleri hemen inceleyelim. Diğerlerini nasıl yapacağımızı bulalım. Is it purple? Is it purple? O mor mudur? Şimdi it canlı ve cansız hayvanlar için kullanıyorduk. Ne anlama geliyordu? O. Unutmadık değil mi? O. Evet. Is it purple? O mor mudur? Cevabımız olumlu ise eğer yes, it is diyoruz. Okay. İkinci örneği şimdi inceleyelim. Is it a robot? Bakıyoruz görseldeki robot mu? Hiç alakası yok. Is it a robot? Cevabımız olumsuz ise eğer ne diyoruz? No. Doğrusunu söylüyoruz. It is a doll. O bir oyuncak bebektir. Evet. No, it is a doll. O bir oyuncak bebektir. Bu arada ben söylerken siz de telaffuzları lütfen yapın. Benden sonra tekrar edin. Telaffuzlar önemli. Tamam mı? Evet. Üçüncü alıştırmadayız. Şimdi burada diyor ki, bakıyoruz. Bu nedir? Is it round? Round neydi? Yuvarlak, daire. O daire midir? Hayır, daire değil. O zaman cevabımız ne olacak? Yazalım. No. Hemen no'yu yazdık. Sonra noktayı koyduk. Ne olduğunu yazmamız gerekiyor. It is neydi kare? Square. It is square. Yazalım şuradan. It is square. O karedir. Evet. Şuradan da şunun sesini azıcık kısayım. Kulağıma çok ses geliyor. Bam diye. Siz normal duyuyorsunuz ama ben kulaklıkla biraz yüksek duyuyorum. Evet. Geldik dördüncü alıştırmaya. Is it a big ball? Bakıyoruz, çocuğun elinde bir tane top var. Bu top büyük mü küçük mü? Big neydi? Büyük. Küçük, küçük neydi? Small. Is it a big ball? O büyük top mudur? Hayır, değildir. O zaman neyle başlıyoruz cümleye? No ile. No'yu yazdık, noktayı koyduk. Sonra it is a small ball.
Evet. Geldik 5. alıştırmaya. Şimdi burada diyor ki is it an orange kite? O turuncu uçurtma mıdır? Cevabımız ne olacak sizce? Evet. Yes. It is. Güzel. Hadi şimdi diğer sayfaya geçelim. Şunu ben şuraya alayım yukarı. Evet. Geçtik sayfa 69. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle bir hatırlatmamız, bir okuma bölümümüz, yeni bir konumuz var. Nedir bu? Bir okuyalım, anlatayım. Sen de iyi bir dinle bakalım, anla. Have you got nokta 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 soru işareti. Şimdi sahip misin? Var mı? Yani şöyle düşün. Sınıftasın. Bir arkadaşla yan yana oturuyorsun. O anda kaleminin ucu bitti. Kalemin bitti. Şimdi dönüp ona diyeceksin ki kalemin var mı? Ondan şimdi bir tane kalem isteyeceksin. Bunu sorarken işte burada have you got, işte bunu kullanacağız. Tamam mı? Diyor ki bak, karşımızdaki kişiye bir şeye sahip olup olmadığını sormak için kullanılır. Diyor ki örnekleri okuyalım, inceleyelim. Have you got a ball? Topun var mı? Hani dedim ya, yanındaki arkadaşından kalem isteyeceksin. Şimdi isterken şunu diyebilirsin. Have you got a kalem neydi? Pencil. Değil mi? Kurşun kalem. Tükenmez kalem neydi? Pen. Have you got a pencil? Kalemin var mı? O da sana eğer kalemi varsa, sana vermek istiyorsa diyecek ki yes I have. Evet var. Ama onun da fazla kalemi yoksa ne diyecek? No I haven't. Hayır yok diyecek. Okey. Unutmuyoruz. Yani karşımızdaki bir kimseye senin şuyun var mı? Senin buyun var mı? Senin topun var mı? Senin oyuncağın var mı? Senin işte araban var mı? Senin gözlüğün var mı? Ya her şeyi sorabilirsin. Şuradaki nokta noktaya çok farklı şeyler gelebilir. Diğer örnekleri de inceleyelim. Daha iyi anlayacağız. Bir şeye sahip olduğumuzu söylerken ise, yani benim şuyum var, benim buyum var. Benim uçurtmam var, benim işte oyuncak kamyonum var, benim arabam var, benim silgim var. Bunları nasıl söyleyeceğiz? Geldik o bölüme. Diyor ki I have got nokta nokta cümle yapısı kullanılır. Yani I have got a kite. Bir uçurtmam var. Ben bir uçurtmaya sahibim. Benim bir uçurtmam var. Onu demek istiyor. I have got, diğer bir örnek, diyelim ki iki tane uçurtmam var. Veya buttons. Neydi buttons? Düğmem. I have got 12 buttons. Yani 12 tane düğmem var diyor. Hani kaç tane olduğunu söylemek için zaten sayıları biliyorsunuz değil mi? Neydi sayılar? 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'a kadar. Şimdilik 10'a kadar bilelim. Zaten ondan sonrasını da hoş siz biliyorsunuz eminim ama okey. Devam. Evet. Şimdi alttaki şuraları bir okuyalım bakalım neler anlatıyor. Have you got a doll? Diye soruyor kıza. Diyor ki senin oyuncak bebeğin var mı? Bu da diyor ki no I haven't. Bak yüzü zaten böyle bir üzülmüş şeklinde. Hayır, oyuncak bebeğim yok demek istiyor. Şimdi bu soruyor. Have you got a drum? Senin davulun var mı? Bak hemen davulu var. Yes, I have. Evet var demek istiyor. Understand? Hadi alt bölüme geçelim, daha iyi anlayacağız. Şimdi burada diyor ki look at the picture and write Mark's answer. Diyor ki resimlere bakın. Şimdi burada Mark var ya bak. Şimdi burayı Mark bu. Şuraları bir inceleyeceğiz. Bakalım Mark'ın neleri var neleri yok, tamam mı? Mark'ın yerine biz cevapları vereceğiz. Şimdi ilk iki tanesini yapmış, onları bir inceleyelim, tamam mı? Have you got a ball, Mark? Mark'a soruyor. Diyor ki senin topun var mı? Bakalım Mark'ın topu var burada. O zaman cevap ne demiş Mark? Yes, I have. Evet var. Peki have you got a robot? Senin robotun var mı? Mark'a soruyor. Mark ne demiş? Bakalım burada robot var mı? Ben göremiyorum. Siz görüyor musunuz? Evet, göremiyorsunuz çünkü yok. O zaman cevap ne? No, I haven't. Hayır, yok diyor. Şimdi diğerlerini hadi beraber yapalım. Have you got playing cards? Playing cards neydi? Oyun kartları. Senin oyun kartların var mı? Bakalım oyun kartları var mı? Şunlar oyun kartı değil mi? Evet. O zaman cevap ne olacak? Yes, I have. Hadi yazalım. Evet, oyun kartlarım var demek istiyor. Geldik buraya. Have you got a toy box? Senin oyuncak kutun var mı? Bakalım burada oyuncak kutusu var mı? Yok. O zaman ne yapıyoruz? Yoksa oyuncak kutusu, şunu şuraya alayım. Ne diyecek? No, I haven't. Hayır, oyuncak kutum yok demek istiyor. Aa, sığmadı buraya. Siz buraya kendiniz yazın, tamam mı? No, I haven't sığmadı maalesef. Evet. Have you got a doll? Doll neydi? Oyuncak bebek. Senin oyuncak bebeğin var mı? No, I haven't. Oyuncak bebek buralarda yok. Ben göremiyorum. No, I haven't.
Arkadaşlar, burada haven't'lar sığmıyor nedense ama siz muhakkak şurada yazıyor ya. Yazın, tamam mı? Evet. Have you got a teddy bear? Senin oyuncak ayın var mı? Bakıyoruz, kocaman bir oyuncak ayısı var. O zaman ne diyeceğiz? Yes, I have. Okay. Yes, I have. Güzel. Burada yaptığımıza göre diğer sayfaya geçebiliriz. Hadi bakalım. Sayfa 70. Evet. Burada diyor ki find and stick. Evet, doğru yerde miyiz? Evet, stickerları bul diyor. Sen de cut and stick. Hani senin kitabın arka bölümünde sticker bölümü var ya. Orada ne yapacaksın? Şimdi biz bunları okuyacağız, tamam mı? Duruma göre ben buradan yapacağım. Sen de burada durdur videoyu, arkadan ilgili stickerlarını kes, tamam mı? Ondan sonra buraları yapıştır. Sonra videoyu devam ettir. Bakalım doğru mu yapıştırmışsın, yanlış mı yapıştırmışsın anlamış olacaksın. Okuyoruz ve stickerlarımızı eşleştirmeye başlıyoruz. Hi, I am Jane. Merhaba, ben Jane. I have got a doll. Benim bak, I have got a doll. Benim bir tane oyuncak bebeğim var. A kite, bir tane uçurtmam var. And a top, bir tane topacım var. Şimdi ben buradan buluyorum. Oyuncak bebeği varmış, uçurtması varmış, bir de ne varmış? Topacı varmış. Şunu şuradan alıp buraya getirsem acaba okey. Hi, I am John. Merhaba, ben John. I have got three blocks. Üç tane diyor bloğum var. Yani küpüm var. A robot, bir tane robotum var. And ball. Bir tane de topum var diyor. Bu mudur? Evet, budur. Hi, I am Mike. Merhaba, ben Mike. I have got playing cards. Playing kartlarım var diyor. Yani oyun kartlarım var. Chess, satrancım var. And a teddy bear, oyuncak ayım var. O zaman bu olsa gerek. Güzel. Hi, I am Sue. Merhaba, ben Sue. I have got colorful blocks. Renkli küplerim var. A kite, uçurtmam var. And a big brown teddy bear. Ve kahverengi büyük bir ayım var diyor. Dolayısıyla eşleştirdim. Güzel, süperiz. Hadi alt bölüme geçelim.
Şimdi burada diyor ki now draw and write. You. You dediği kişi kim? Sensin. Unutma. Sana diyor. Şimdi burada I have got nokta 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 bak. 1, 2, 3, 4 tane yer var. Yani 4 tane sahip olduğun şeyi, mesela evde neyin var 4 tane. Onları düşüneceksin. 4 tanesini seçeceksin. Buraya yazacaksın. Diyeceksin ki mesela ben kendime göre cevaplıyorum. Siz de kendinize göre cevaplayın, tamam mı? Ve o 4 tane seçtiğim şey neyse, mesela diyorum ki I have got, benim neyim var? Mesela bardağım var. Su içeyim. Buraya, tamam mı, yazıyorum. Diyorum ki glass. Bardak. Bardağın resmini buraya çiziyorum. Tamam mı? Şöyle bir şey yapsam. Mesela buraya desem ki glass. Tabii ben şimdi güzel yazamıyorum da örnek olarak. Glass dedim, bardak. Buraya da bardak resmi çizeceğim. Biraz komik oldu. Benim bardağım fincan şeklinde oldu gibi. Buraya da siz kendiniz mesela evde okul çantan olabilir, kalemin var diyebilirsin, kardeşin var diyebilirsin, kardeşin resmini çizebilirsin, abin var diyebilirsin. Ondan sonra ama cümleye zaten nasıl başlamış? I have got glass, işte pencil, school bag, computer, işte playing cards, oyun kartların varsa yazabilirsin. Bu şekilde kendine göre cevaplıyorsun. Understand? Hadi geçelim yan sayfaya. Sayfa 71'deyiz. Referans book sayfa 71'deyiz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi burada diyor ki listen and tick the correct pictures. Then color. Şimdi burada diyor dinle diyor. Doğru resmi diyor. Tıkla diyor. Sonra da diyor boya diyor. Tamam mı? Hadi bakalım şu dinleme metnimizi bir dinleyelim. Bakalım ne söylüyor bize. Dikkat.
Listening. 5.4. Listen and tick the correct picture. Then colour.
1. I have a square table. It's green.
Ne dedi? I have a square table. It's green. Yani square table neydi? Kare masa. Acaba şunu söylüyor olabilir mi? O zaman ne yapıyorsun? Sen bunu, tamam mı? Ne renge boyuyorsun? Green. Neydi? Yeşil. Evet, yeşile boyuyorsun. Devam ediyoruz.
2. I have a round kite. It's red.
Ne dedi? I have a round, round kite. Round kite. Yuvarlak uçurtma. It's red dedi. Kırmızıdır dedi, değil mi? O zaman şu. Güzel. Devam.
3. I have a doll. It's pink.
Ne dedi? I have a doll. Benim bir oyuncak bebeğim var. It's pink. Güzel. Bu da pembe olacak. Geldik dördüncü alıştırmaya.
4. I have a teddy bear. It's brown.
Ne dedi? I have a teddy bear. It's brown. Benim bir oyuncak ayım var ve o kahverengidir dedi. Evet.
5. I have a top. It's blue.
Evet, son olarak I have a top. Benim bir topacım var. It's blue. Okey, bak renklerini de açtım. Tamam mı? Burada durduruyorsun. Kendi yaptıklarını da eşleştiriyorsun. Bakalım doğru mu yapmışsın? Evet, geldik alt bölüme. Evet, let's revise. Evet, haydi hatırlayalım. Burada hatırlamamız gereken şeyler varmış. Onlardan bahsediyor. Haydi diyor, tekrar bir gözden geçirelim. Bunlar neydi? Tamam mı? Şimdi hatırlıyoruz. Diyor ki how many nokta nokta are there? Kaç tane nokta nokta var? How many nokta nokta have you got? Kaç tane nokta noktaya sahipsin? Evet, bu nokta nokta yerlere dediğim gibi farklı şeyler gelebiliyor. Şimdi okuyalım, bir hatırlayalım bakalım neler diyor. How many kites are there? Diyor ki burada kaç tane uçurtma vardır? How many ne demek? Kaç tane demek, değil mi? Kaç tane uçurtma vardır? Judy ne demiş? Two. Demek ki iki tane uçurtma var. Güzel. How many tops are there? Kaç tane topaç vardır? Bak. 1, 2, 3 tane var. There are three tops. Şimdi biz buna kısaca three de diyebiliriz. Cümleyi kurallı cümle ve uzun olarak yazmak istersek eğer ne diyeceğiz? There are three tops. Hani sadece three desek de olur. There are three tops desek de olur. Okay? Şimdi Bill bakalım ne soruyor. How many blocks have you got? Kaç tane oyun küpüne sahipsin? Kaç tane küpün var senin? Diye soruyor. Bakalım burada 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. I have got I have got four blocks. Benim dört tane oyun küpüm var. Ben dört tane oyun küpüne sahibim demek istiyor. Anladınız mı? Evet. Şimdi evet, videoyu fazla uzatmıyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.